Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Liverpool, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde hiç puan kaybetmedi ve buna karşın Real Madrid son üç maçının ikisini kaybetti. Liverpool'un bu sezon orta ile attığı gollerin oranı, Real Madrid'in son dönemdeki mağlubiyet oranını aşmaktadır. Ancak, Liverpool'un Real Madrid'e karşı genel mağlubiyet oranı da göz önünde bulundurulduğunda, maçta sürpriz bir sonuç beklenebilir. İspanyol temsilcisi Real Madrid, Liverpool ile oynadığı maçlarda genellikle üstün olan taraf olmuştur. İki takım arasındaki son maçta Real Madrid galip gelmişti ve bu maçta da benzer bir sonuç olabileceği düşünülebilir. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.